Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mehmet Sıddık Sörme, Mehmet Sıddık Sörme Rüya Tabirleri kanalına hoş geldiniz. Evet, bugün de yine abuk subuk rüyalardan birine ev sahipliği yapıyoruz. Evet, rüyada altına kaçırmak, altına sıçmak. Evet, rüyada altına kaçırmak zenginlik işareti olarak yorumlanır. Rüya sahibinin eline yüklü miktarda mal veya para geçeceğine ve kısa sürede varsa borçlarından kurtulan, kurtularak zenginleşeceğine işaret eder. Rüya sahibi maddi sıkıntılarından kolaylıkla kurtularak başarılı yatırımlar yapar, yapar veya iş hayatında yüksek başarılar elde eder anlamına gelir. Girişilen işlerden olumlu sonuçlar alarak yüksek kar elde eder. Rüyada altına kaçırmak, altına sıçmak, altına işemek, manevi anlamda da zenginleşmeyi simgeler. Kişi ahiret işlerine yoğunlaşarak iyi amel defterlerini doldurur ve hayırlara ve iyiliklere vesile olur. Rüyada altına kaka, pok yapmak, sıçmak yani böyle o ortalık bulandırmak. Rüyada altına işte ayakta sıçmayı öğrenmek. Hayat insana ne yapıyor? Ayakta sıçmayı öğretiyor. Rüyada altına sıçmak, kaka yapmak, değerli eşya altın, gümüş, pırlanta, elmas şeklinde yorumlanır. Rüyada altına kaka yapmak rüya sahibinin pir, e, pinti biri olduğuna, mal varlığını <coughs> pardon, mal varlığını çevresinden gizledi, gizlediğine ve mal varlığını kaybetme korkusu ile yaşadığına işaret eder. Kişinin herkesten izole bir şekilde yaptığı yatırımların değer kazanacağına işaret eder. Ayrıca rüyada altına kaçırmak, altına sıçmak ve rüya sahibinin herkesten habersiz kendine küçük bir dünya kurup servetiyle birlikte orada yaşayacağına işaret eder. Bir adaya gir, daha güzel olur. Rüyada altına kaka yapan birini görmek, e, rüya sahibinin iş hayatında iyi olay, yani iş, e, rüya sahibinin iş hayatında iyi anlaşacağı ve birlikte yüksek miktarda para kazanacağı iyi ve bilgili bir insanla ortak olacağına işaret eder. Ya da bu evliyse onun eşi ya da bir iş arkadaşı da olabilir. Ya da böyle anlayışlı biriyle evleneceği anlamına da gelir. Rüya sahibinin taşınacağı bu bilge, tanışacağı bu bilge insan ona her konuda yardım edecek, bilgisini onunla paylaşacak ve onu geliştirecek bir kimse olarak belirtilir. Ee, rüya sahibi gerçek hayatta adımlarını doğru atar ve bu, bu durumdan en iyi şekilde faydalanırsa e, önü açık bir iş kurma ve geliştirme hayalleri gerçekleşir.
Rüyada altına işediğini görmek. Rüyada altına işediğini, altına kaçırdığını görmek de aynıdır. Bu dur ve bu duruma üzülmek, utanılacak ve yüz kızartacak bir işe karışmaya işaret değildir. Yani rüyada altına kaçırdığını görüyorsan, işediğini görüyorsan bu rüya olarak kötü gibi görünebilir ama gerçekte içindeki sıkıntılardır. İçindeki mesela eskiler ne demiş? Bir derdi olduğunda mideme, karnıma taş bağladım aç kalınca. Yok e, göğsüme taş bağladım. Birini sevdiğinden uzaklaşınca ya da sevdiği ona kahpelik yapınca. İşte bu ne anlama geliyor? Yani rüyada sıçmışsın, işemişsin, altına kaçırmışsın. Bu senin içindeki dert, sıkıntı, hayatındaki kötülük, pislik, yalan, dolan, kahpe insanların, yokluk, fakirliklerin, acizliklerin, hakirliklerin, e, kimsesizsin, sahipsizsin artık kafanda neler düşünce, beyninde, karnında, hayatında kötü olan ne varsa hayatından defolup gidecek anlamına geliyor. İşte rüyada altına işemek de, kaçırmak da, sıçmak da aynıdır. İşte e, ve bu yüz kızartacak bir işe karışmaya işaret e, gibi görünse de değil işte. Yani düzgün. Demek sen bir yüz kızartıcı bir işe girmişsin, bir şey girmişsin, rüyada altına işediğini, sıçtığını, pis, pis bevlini yaptığını görüyorsansa demek ki sen o gerçek hayatta bir pisliğin içine bulaşmışsın. Ondan kurtulacaksın anlamına geliyor. Evet. Ee, yani rüya sahibi girişeceği işte ahlaksız davranacak veya ahlaksızlık yapan insanlarla ortak olacaktır diye delalet ediyor. Yani yapmışsa altına işemiş, sıçmış, kaka ettiğini, bevlini yaptığını görmek de o insanlardan. Yani sen rüyadan önce bir şey yapmışsın, kötü bir şeyler yapmışsın, birileri yapmış sana, sen onlara yapmışsın ya da yapacaksın. Onlardan işte rüyada sıçtığını, işediğini, kaka yaptığını, bevle ettiğini yap, gördüysen sen onlardan kurtulacaksın anlamına geliyor. O yaşadığın neyse bitecek. Ee, yapan insanlarla ortak olacaktır diye delalet eder işte. Yani demek sen kötü insanlarla işbirliği yapmışsın, ortak olmuşsun ya da olacaksın anlamına geliyor. Ya da onlardan kurtulacak anlamına getiriyor işte. Sadece kendi çıkarlarını gözeterek girdiğin işte başarısız olup becerisizliği yüzünden herkesin diline düşeceğine, pişman olup utanacağına işaret eder bazen de. Çok daha fazla para ve mülk sahibi ol- olayım diye düşünen rüya sahibinin giriştiği işte başarısız olup elindeki avucundaki her şeyi kaybedeceğini de simgeler. Bu kötü dost, kötü arkadaş, kötü akrabayı da kaybedeceksin anlamına da gelir. Onların kahpe yüzünü gördüğün için.
Zaten işe yaramayanlar siktir et gitsin. İster ana baban olsun, ister kim olursa olsun. Bir önemi yok. Rüyada altına işediğini ve bu durumdan utandığını gören kimse bu işte kötüdür. Hakkında dedikodu yapılacak ve rüya sahibi haksız yere suçlu duruma düştüğünden utanç duy- e, duyacaktır diye de bilinir yani. Rüyada insan içine altına kaçırma bu daha kötüdür. Rüyada e, kalabalık bir ortamda ve insanlar içinde altına kaçırdığını, sıçtığını, işediğini, bevlettiğini görmek, ele geçecek yüklü, yüklü miktarda para ile çevresindeki dost ve akrabaların mutlu edileceği anlamına gelse de, rüya sahibi elde ettiği servet ile yakın çevresine destek olarak onların borçlarını kapatmalarına ve iyi, iyi bir hayata sahip olmalarına yardımcı olacaktır. Pardon, kayda girdiğimde böyle abuk subuk midemden bir şey oluyor. Lanet olsun boğazım ya. İşte yakın çevresindeki insanlara hediyeler alarak onları mutlu edecek ve iyi amel defterlerini ka- kapatma, kabartacaktır. Ya fazla iyilik de yapmayın, siktir edin. Kendi çoluk çocuğunuza bakın yeter. İnsanlara kainatı verseniz bir kirpi çöpü isteseler vermeseniz vay hiçbir şey vermedin. Yaptıklarını şimdiye kadar yaptığına hiçbir şeyin bir değeri kalmaz o zaman. Siktir edin gitsin. Kendinize bakın. İnsanlar içinde işeyerek ve bu durumdan utanç duymak ise kişinin insan içine çıkamayacak kadar utanç verici bir suç işleyeceğine veya o suçu işlememişse bile sistem, e, o suçu işlemiş gibi iftiraya uğrayacağına, herkes onu hor göreceğine delalet eder. Yani yapmışsın ya da yapacaksın ama sen rüyada işlediğini, sıçtığını, bevlettiğini, kakanı yaptığını görüyorsan demek ki o durumdan kurtulacaksın. Ama o duruma girdiğin için o durumdan bir süre o durumla münakaşa yaşayacaksın anlamına gelir. Evet, bir başka rüyada görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biraz uzun oldu bu video, kusura bakmayın.